Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar önemli bir konuşma yapıyorum. Baksana lan işine. <laughs> Vallahi hiç komik değildi. Bu arada arkadaşlar dudağımda yara çıktı. Niye bilmiyorum. Niye bilmiyorum. Arkadaşlar sekiz gündür niye video yapmıyorum ben? Neden video yapmıyorum? Öldüm mü? Kaldım mı? Hastalıktan ölüyor mu? Arkadaşlar e, hakikaten şimdi şaka maka değil hani e, hakikaten niye sekiz <laughs> gündür gündür niye video yapmadığımı açıklayacağım. E, açıklıyorum. Reklam. Şaka şaka arkadaşlar, tamam tamam. İyice bokunu çıkarttık, tamam. Arkadaşlar sekiz gündür niye video yapmadım e, onu açıklayayım ben. Arkadaşlar e, dediğim gibi not not e, notlarda şey not diyorum ya. E, topluluk topluluklar e, toplulukta arkadaşlar e, şeyler paylaştım. Topluluğun arkadaşlar ismi değişmiş, gönderiler olmuş. Artık gönderiler yani. Gönderilerde e, arkadaşlar iki tane miydi? Üç, üç tane arkadaşlar şey paylaştım. E, hastalığımla ilgili şeyler anlattım. İşte arkadaşlar boğazım falan ağrıdıydı. Yani e, iki gün okula gitmedim. Yani toplamda arkadaşlar beş günde anca iyileşebildim. O yüzden arkadaşlar sekiz gündür kanala video atmadım. Ee, yani normalde ben bu kadar e, şey yapmazdım. Yani kendim bile yani çekmek istedim ama arkadaşlar. Ay niye ben konuşamıyorum? Anam. <laughs> Bir dakika. Normalde arkadaşlar yani atardım da. Ama arkadaşlar şu boğazım yani öyle bir ağrıyordu ki arkadaşlar, yemin ediyorum. Yani e, nasıl diyeyim? Hani dondurma yesiniz de boğa, boğazınız hani boğazınız üşür ya. Yemin ediyorum aynı öyle bir ağrı şekli vardı yani. Yutkunamıyordum yani, su falan içemiyordum, yemek falan yiyemiyordum. Neyse ki arkadaşlar atlattım. E, hastalığımı atlattım. Artık bomba bir şekilde dönüyoruz ve bugünden itibaren videolara başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, çarşamba günü yirmi üç Nisan yirmi üç Nisan arkadaşlar e, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Tüm çocukların tüm çocukların e, Ulusal Egemenlik Çocuk Çocuk Bayramı kutlu olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun. E, Yani Atatürk'e yani minnettarız yani arkadaşlar, bu bayramı bize verdiği için. Size arkadaşlarına da minnettarız. Mekanlar cennet olsun. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize bakın, sağlığınıza bakın. Görüşmek üzere, bay bay. Bu arada arkadaşlar yirmi üç Nisan'da ee, video gelecek. Ee, yani nasıl bir kelimeydi ya? Yani arkadaşlar yirmi üç Nisan çarşamba günü e, sekiz gibi, sekiz buçuk gibi okula gideceğim arkadaşlar. Tören olacak yani. Yani tören olacak. Ee, tören olacak arkadaşlar. Törenden sonra yatarım, yatarım herhalde, herhalde yatarım şöyle bir on iki bire kadar. <laughs> on iki bire kadar arkadaşlar. Sonra atabilirsem P E S iki bin on üç atarım. Atamazsam arkadaşlar cuma akşamı şey cum, e, e, cuma, cuma akşamı böyle hani yedi sekiz dokuz e, e, beş altı yedi sekiz yani böyle akşamüstü falan böyle yani arkadaşlar o aralarda e, atarım. Atamazsam da e, cumartesi günü böyle bir beş altı yani o aralar arkadaşlar, dediğim gibi yani haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar, hasta olmayın. Ee, vallahi hasta olursanız yani derslerden geri kalırsınız. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Teşekkürler. Abone olmayı unutmayın, like olmayı unutmayın. Bay bay, görüşmek üzere. Nereden kapanır lan? Kapatsan lan. Tövbe tövbe. Neyse görüşmek üzere, bay bay.